Sisteme giriş yaptıktan sonra dosyayı paylaşmak istediğimiz dersi alan grubu seçiyoruz. Gelen ekranda Yeni butonuna tıklıyoruz. Açılan kutucukta ilk sırada bulunan Dosya kısmına tıklıyoruz. Açılan pencerede yüklemek istediğimiz dosyayı bulup seçtikten sonra Aç butonuna tıklıyoruz. Dosyamız yüklendikten sonra gelen ekranda grup kısmına dosyayı paylaşmak istediğimiz grubu seçiyoruz. Başlık kısmını dosyamızın öğrencilere hangi başlıkla görünmesini istiyorsak o metin ile dolduruyoruz. Hafta kısmında ise dosyanın kaçıncı haftaya ait olduğunu seçiyoruz. Sayfa kısmında dosyamızın kaç sayfa olduğunu yazıyoruz. Dosyamızın sayfa sayısını öğrenmek için sağ tarafta bulunan dosya ön izleme penceresinin üstüne gelerek dosyamızın sayfa sayısını öğrenebiliyoruz. Paylaş kısmında dosyamızı paylaşmak istediğimiz grupları tekrar seçiyoruz. Son olarak Yayınla kutucuğuna tik atıp Ekle butonuna tıklayıp dosyamızı paylaşıyoruz.